Karşımızda muazzam bir botta ikili var. Xerath'la Brand. Tamamen AD carry'nin hareketlerini ve skill'leri yememesine bağlı ve benim de tabii ki aynı zamanda kalkanlarımı aşırı düzgün zamanda düzgün yerde atmama dayalı bir oyun olacak. Çünkü ben bu adamın içinden çıkarsam beni çok rahat tek yakalayıp böyle CC içine sokabilirler yani. Onun için bayağı bir zorlu lane geçecek diye düşünüyorum.
I'll dance, dance, dance with my hands.
Ama gene Twitch geldi çok saçma bir şekilde. Belki aynı adam da olabilir. Tam ismine bakmadım ama. <sighs> Hadi bakalım. İnşallah düzgün bir oyun geçiririz ha. Şimdi karşının şeyi jungle'ı V. Baskın potansiyeli aşırı yüksek bir karakter. En erken oyunda bile. Oradan da zorlanabiliriz. Vallahi bayağı bir zor bir oyun olacak yani. Hop direkinden attı zaten adam. Minyon kesemeyecek ama. Bak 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 geliyor gene. Şimdi adamlar skill'lerini attı aslında, şey yapabiliriz. Hadi bakayım. Çok saçma bir zamanda attım yalnız ben bu adama. Kalkanı. Daha düzgün atmak zorundayım birazcık. Çünkü bu adamın yaşaması benim elimde olan bir şey ve hani YUUMİ ile bu artık çok zor. Eskiden can basıyordum ama şu an öyle bir durum olmadığı için bayağı bir zorlanacağız. İlk kan döküldü. Hadi bakayım. Aa, yanlış yere gitti. Şimdi 2 saniye var. Aldım, aldım, aldım. Aa, şey yapamadım. Güzel, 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 güzel. Devam, devam, devam.
Kimseye söyleme ama kucaklanmayı seviyorum.
Devam. Okey, güzel. Ben şimdi bunu da şöyle yapayım mı? Güzel. Hasarımızı da verdik. Aslında alırız ya biz onu. Bende var. Hop. Hadi, hadi al. Lan sen niye kule altına giriyorsun bir daha? Güzel. Ne iyi. Bir önceki adam olur ha, şey sticker aşırı benziyor. Aynısı yani, benzemiyordu. <laughs> Gene aynı bot lane'imizi bulduk. İstesem gelmez zaten. <laughs> Şimdi buraları bence bırakıp B atsak nasıl olur kankicim? Brand alalım mı? Da ama E'ye mana şeyim yok. Bu adam contaları yaktı herhalde. Şöyle bir şey. Aa, tutamadım ama. Şöyle E'yi geliştirelim mi?
Pisi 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 mama yesin.
Bekle, geleceğim. Şu adama şey yapmam lazım.
Bakayım. Şeyim var. Tamam. Çok fazla minyon var ve Q. Hani manamı boşa harcamak gerçekten istemiyorum. E bas, E bas, E bas. Güzel, güzel, güzel. Alırız, alırız, alırız. Ops, çok güzel, çok güzel. Hadi, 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 hadi. Aa, manam yok. Güzel. Abi ne olur bana gel, bana gel. Bir şey yap. Aldı, aldı bir can. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Allah mana sıkıntısı çok şey ya. Eskiden de çekiyordum ama şu an biraz daha az gibi görünüyor. Şimdi ise karşında jungle da 3 level ve ben 4 olmak üzereyim. Ha o ne? Geliyorum la, dur la, dur la. Şey yapma. Aa çok kötü attı şey. La ben niye buradan gidiyorum?
Nereye gidiyoruz?
Geliyor. Şöyle bir şey yapayım mı? Manayı boş harcar mıyız yoksa? Vallahi bu Yasuo çok pis kasılacakmış gibi geliyor.
Fare bulursak da böcek.
Aa yanlış yere gittim. Güzel, güzel, güzel. Aldın sen onu. Güzel, güzel. Hadi E'ye bastım. Ben burada bir tane Q tuttururum. Kaç, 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 kaç.
Yanında ciddi
Neyse, yapacak bir şey yok.
memnun olduğun belli.
Güzel. Sen cidden beni alacağını düşünüyor musun ya? Gel savaşalım. Ben seninle de savaşırım. Bence de. Adamlarla şey yapmaktan farm kesemiyordu.
Bugün biz yok edicileriz.
Şöyle yapalım. Yeter. Şimdi alabildiğimiz kadar minyon alalım. Şöyle bir şey yapalım. Bu adam bize göz koydu.
Kitap zaten sahibini kaybetti. Bir de seni kaybedemem.
Şimdi bir tane peksimet yiyeyim. Bayağı bir manam azalmış benim. Al onu. Güzel. Yukarıda neler oluyor? Şöyle bir şey. Şimdi Q atmayı istemiyorum bu kadar minyonun içinde. Zaten hani fazla manamız yok. Güzel. Güzel. Aa iyi de vurmuşuz ha. Aa, hadi. Aldık aldık. Güzel güzel güzel. Güzel. Bak Brand'e vurdum. Keşke Brand'e vurdum. Aa ben stun yedim. Şey yok. Yasuo yokmuş. Script mi kullanıyor? Aynen karşım.
Uykun gelince oturduğun yerde uyuyakaldığın oluyor mu?
O benim sayemde.
Bana oluyor.
Vurdum bir tane. Hadi bakayım. Ultim delay değil ya.
Kafanı sana sürtersem anla ki benim.
<gasps> Yanlış yerden kaçtı. Güzel güzel güzel. Vur vur vur. Şöyle bir şey yaptım. Güzel. Hadi adamsın. Muazzamsın sen.
Canlarını okuyoruz.
Al kaç, al kaç. Ultim de var. Güzel. Allah bot diye ne güzel iki level fark atmışız her ikisine de. Ultim var. Sen gizlen, ben bunlara ulti yapıştırayım. Vallahi yok ederiz. Güzel. Güzel. Aldık. Aldık. Evet. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şimdi sen tek başına birazcık şey yap. Ben şuralara biraz totem yerleştireyim. Şu bir olsun.
Kovaladığım ışıktan bile parlak.
Yasuo'ya gram güvenmiyorum. Şimdi şöyle de bir totem atayım.
Bu tarafa uçur.
Vallahi atacağım hem başka bir yer yok. Sus be sen de ya. Nasıl satayım, adam oynuyor hala şey yapıyorlar. Biz siz saçma sapan hero'lar aldınız bot lane için. Toksik, toksik olacağız diye kendileri toksik oldu. Yasuo'ya gidelim mi? Bak Yasuo'da iyi para var. Saklan abi. Güzel güzel güzel. Geldim abi. Yavaşlattı. Çok iyi çok iyi çok iyi. Onu ben alamam. Abi. Ama şöyle bir... Aa, ucundan kaçtı. Yavaşlattım. Ben de Q gelmedi. Gelse bile şey olmazdı ya. Şöyle bir şey yapayım mı? Üf, minyona çarptı yine. 10 saniye var ultime. Bu Yasuo'ya hiç güvenmiyorum. Dikkat edelim. Hop yapıştırdım. Abi abi abi. Benim hatam ya. Kuleden hasarı bayağı bir yedik. Şöyle bir yapıştırayım. Güzel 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 güzel.
Vallahi ona hiçbir şey yapamam. Bana bak koydu. Bayağı bir mana eksiğim var şu an.
Şimdi benim dediğimi yapalım.
Ne var ne yok hepsini Twitch'e kullanacağım şu an.
Artık balık yesin, mama yesin.
Zaten totem atamıyorum şu an. Şöyle bir şey yapayım mı? Hop. Güzel yapıştırdık. Abi kuleye al, ne olacak? 2-3 tane vur. 16 saniye var ultime.
Aa, güzel kokuyorsun. Balık mı yedin sen? Artık dolaşmaya hazırsın.
Aa, 6 saniye var. 6 saniye. Güzel, güzel, güzel. Verebileceğim hasarı verdim valla. Gel bakayım sen benim yanıma. Ha, niye bastın? Ne gerek var? Vallahi ölürsek senin yüzünden ha. Pasifimizi kullanamıyorum ya. Çok hayır, uzakçı bir karakter, hani bir şey de yapamıyorum. Şunlara şöyle yapıştırayım. Yapıştırmadım. Neyse bir atalım biz. Alamayız ya. Bizim o kadar gücümüz yok şu an. La bu ne ananın minyona çarpıyor gidebilir. Yapma yapma bak, yanarız yanarız. Yanlış yere gitti lan bu şey. Gel. Ben alırım onu. Ben alırım. <clears throat> Alırdık ya. Baktı adamlar bizi şey yapamıyor. Bizi kesemiyor. <clears throat> Kes yavrum kes. Bir de gitsem bir şey yapamam. Twitch nerede? Ben orada yani. Biraz bayağı bir bağlıyım. Hadi kuleye kes. Kuleyi kes. 2-3 tane minyon kalmış onlarda. Yaptığım büyük hata yalnız Akali. Aa, kule şey bunu almış zaten. Oyun takibi mükemmel.
Twitch geldi, 4'te 4 atalım. Alırız yukarıya. Koş. Ultim var. Bunlar bayağı kaşınıyor ha. Şimdi vay şu ana kadar fazla ölmemiş. Ondan güzel para gelir. Mordekaiser de gayet yerinde şu an. 3'e 3'lük. Diğerleri para etmiyor ama. Şöyle bir şey yapalım.
Tamam, etrafı kolaçan edelim.
Lan batamıyorum.
Bunu sana
Aa, ulti atma, şey yapalım. Neyse şuraya atayım bari.
Burunlarının dibine kadar git.
Abi benim ulti hiçbir şey yok öyle. Yardım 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 yardım. Aa, yetişemedik. Güzel güzel güzel. Devam. Alamadı. Aldım. Aa, ben yok. Ben mi öldürdüm mi?
Başardım. Devirdim onu. Kitap zaten sahibimi kaybettim. Bir de seni kaybedemem.
Bay bay. Aa, bu hala beni takip ediyor mu lan? Psikopat.
Pisi balık yesin.
Şöyle bir atayım. Kızgın bordanlık. İyi.
Kitap bizi şu tarafa uçur.
Okey. Şunu alalım bak, bu çok kasmaya başladı bu adam. Adam çivili zırh almış da bizim Twitch birazcık daha şeye yönelik. Sen söyle. Hadi bakayım. Alırız. Güzel. Helal. Çok iyiydi.
Bunu gömmemi ister misin?
Kaç? Güzel güzel güzel.
Da böcek.
Vur abi. <clears throat> Ne oldu lan? Bulduk mu biz onu? Bulamadık.
Galiba bu tarafa gidiyoruz.
Yetmedi. Menzilli. Bir rent alırız. Aslında V de var ha. Biz hepsini alırız ha bunları. 7 saniye var bitkinliğime. Bayağı kullanırım ben onu. Aa lan. İsteyerek almış. Gel gel gel. Nerede o? Güzel güzel güzel.
Coşuyoruz, koşuyoruz.
Şey alalım mı? Ejder. Ejder alalım ya. Twitch bebeğim.
Burunlarının dibine kadar gireceğim.
Allah kusura bakma, Twitch neredeyse o. Benim için artık şu.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Bu adam ikimizi ayırmaya çalışıyor.
Kullan.
Mana bitti lan. Ben biraz mana tazeleyip geleyim mi?
Yere yapışıp kalıyor mu? Ben kalıyorum.
Şöyle bir Q atayım. Neyi verelim? Hayırdır? Ne bu akar mi? Güzel, güzel, güzel. Güzel, yok etti. Koş, koş. Yavaşlattım ben onu. Hadi bir penta. Koş abi.
Yendik onu.
Al onu. Hadi 5'te 5. Ya illa ben mi alayım anasını satayım, onu istiyorum. Adam sırf pentayı çalmak için elinden geleni yapıyor. Tek marifeti bu.
Galiba bu tarafa gidiyoruz.
Sanki biz bilmiyoruz anasını satayım Q atıp adamı şey yapmayı.
Coşuyoruz, koşuyoruz.
Dur, ben V atayım mı?
Uykun gelince oturduğun yerde uyuyakaldığın oluyor mu?
Ben V atayım. Geliyorum. Sana şu itemi alıp V'nin etkisinden de kurtulacağım seni.
Bana oluyor.
Rahat ol.
Burunlarının dibine kadar gir.
Ne yapayım? Sen geberebilirsin. Ama ben siz yapma ya.
Usta avcı savaş alanında cool
Riven nerede? Riven da botta. Şuralara bari kimse yok ya. Totem mutem bir şey atayım.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Ivern. Kurtarabilir miyim? Kurtarırsam ölürüm %90. Denemeye değer mi? Değmiyormuş.
Kitap, nereye gidiyoruz?
Şeyin yanına gitsek iyi olur ya. Dur la geliyorum, tamam dur. Şu an kimse şey yapmıyor zaten. Neredesin?
Ruhlar aleminin en iyi nişancısı benim. Şaka mı sanırsın?
Hı, ben gidiyorum bebekler.
Anla ki benim.
Ne yaparsanız edin. Benim Twitch'im gelmiş. V ultisine basar basmaz biz bunu basacağız. Adam hiçbir şekilde etkilenmeyecek. Bakalım o zaman da aynı oyunu yapabilecek misiniz?
Sürprizler acıtır.
İlk önce sen gir. Aa, almışlar. Koş. Güzel. Değdi mi lan ayrı?
Bir şey çıktı.
O değmemiştir. Hop şöyle atalım.
Buradayım ki.
Tel elin mi var?
Dibine kadar gireceğim.
Adamlara Türkçeyi unuttum arkadaş. Oo değdi lan.
Bir yok. Aha Yasuo geliyor bak, dikkat et. Dikkat et. Bunların hepsi bize odaklanacak. Koş. Bu Xerath bence ulti atmayı bilmiyor ya. Bize odaklayacaklar. <laughs>
Çenemi ve sırtımı okşayabilirsin. Başka yer olmaz.
Alırız ha. Nasıl ha? Kendime basmadım ki ben onu.
Sen de sıcacıksın.
Ha, ben ultiye vermedim mi? 16 lira. Aa. Şimdi Yasuo'luk bir durum yok. Bence alırsak buradan alırız. Yapıştır. Hop bas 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 bas.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Ne kadar uzun sürdü. İlk oyun bu kadar şey değildi. Alttaki kuleye aynen alttakine koşalım. Koş. Şimdi 57 saniye var. Hikayeyle. Yap, yapıştır. Oo, iyi hasar yaptık lan. Vur vur vur. Kaç. Vur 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 kaç. 30 saniye var, dikkat et. Şimdi almama gerek yok. Bu levelde. Kimyasal çürütme ne dersin ya? Akan sudan şekli.
Aa, güzel kokuyorsun. Balık mı yedin sen?
Dur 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 dur, dikkat et. Daha bitmedi. Dolmadı. Daha dolmadı. Heh, tamam hazır.
Yine mi arkadaşlarımızı kurtaracağız?
Hazır hazır hazır. Girebiliriz. Hadi hadi hadi. Hadi yavrum. Koş. Yapıştır.
Artık dolaşmaya hazırsın.
Güzel. Aldık. Ama Akali'ye gram güvenmiyorum ya ben. B atacağım. Sen git. Ben buradan şey yaparım.
Burunlarının dibine kadar gireceğim.
<sighs> Alacağım mı cidden? Tek başımıza almayalım. Bak başımıza bela olur. Dikkat et ya. Hani <laughs> ona vuruyorum bir iki tek. Ben alayım bari. Aa, alamadım. Aldık. Şaka gibi. Ama gerçek.
Gizli gizli.
Mikail'le almakla hata mı yaptık ya? Kaç kaç kaç. Ayısı vur. Ayı vur. Ayı vur. Vur, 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 vur. Hasaki bir sakin ol. Can kalkan basa basa şey oldum anasını satayım. Ölün artık. Neyse ben kaçıyorum. Kaçamıyorum. Kaçamam zaten. Abi adamlar kule bitiriyor hadi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz videoları bir beğeni bir yorum yapabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederim.